Karabük Haber Merkezi'nin değerli takipçileri, Şirinevler mahallemizdeyiz. Kemal Atalay Caddesi üzerindeki Birlik sitesi sakinleri toplandılar. Bir yol ve istinat duvarı ile ilgili sorunları var. Evet. Hüseyin Bey, buyurun.
Evet.
Burada yaşadığınız sorunla alakalı Birlik sitesi yöneticisi olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi birlik yönetici olarak ben geldiğimden bu tarafa panik içinde yaşıyoruz vatandaşımız, komşularımız. Mesela bu tarafta, arka tarafa, bahçe tarafına geçecek bir şey var. Korkarak geçiyor. Allah muhafaza, çoluk çocuk var, yaşlı insanlarımız var. Hepimiz korku içinde bugünlere geldik. Elimizden geldiği kadar belediye başkan yardımcısıyla, kendisiyle görüştük, görüştüğümüz anda bizi oyalıyorlar. İşte bugün, yarın işimiz var vesaire. Bu duvar aslında size ait. Ee, siz vatandaşımız fedakarlık etsin, bize yardımcı olun. Nasıl yardımcı olacağım? E işte bize bir katkı yapsınlar. Katkı yapma şansımız yok. Çünkü vatandaş burada hepsi emekli. Zor geçinen insanlarımız var. Kiracısı var. Bunu nasıl ben zaten iki milyar şey ayda zor ödüyor adam. Sıkıntı içinde. Kusura bakma dedim başkanım. Biz bunu kira şey ev sahiplerimize alma şansımız yok. Vesaire ne yap gerekliyse siz bize yardımcı olun yapın dedim. Direkt başkanla tekrar bir görüştük ya hocamla beraber arkadaşımla. O da bak dedi, ben dedi muhtar falan görmedim. Bizim muhtarımız var Allah'lık. Diyor ki muhtar siz oraya bir milyar altı yüz lira para verin ben yarın başlatacağım. Hiç öyle bir gündeme de gelmemiş. Başkanım dedi ki kesinlikle bize böyle bir ne muhtardan ne başka bir yerden talep gelmedi. Ne gerekliyse yapalım diye ekibine geleceğim, kontrol edeceğim dedi. Yangınlar meydana geldi. Ondan sonra uzadı, gelmedi. Geçen tekrar bir, birebir görüştüm yalnız. Tamam dedi, bu a, a, kanaat getirdim. Belediye, yol belediyenin olduğuna dair dedi. Yapılacak şey yok.
Buradaki sorun nedir?
Sorun hayır işte. Bizim gücü yapma şansımız yok. Şahıs olarak, apartman olarak şansımız, yapma şansımız yok.
Yol baskı yaptığı için e, duvarınızı mı etkiliyor?
Ha, tabii ki. Etkili zaten. Bak değil mi? Her ay ben ölçtüm bunu. Geldiğimden bu tarafa kıdım kıdım aşağı inmeye başladı. Anladık ki bu duvar artık alt temel gitmiş. Yapılacak hiçbir şey yok bizim için.
Siz mühendis çağırdınız.
Evet, çağırdık geldi, görüştük. Ben burada da belediye kanalı olmadan ben buraya giremem. Yapma şansım yoktur. Ya dedi kepçenin üzerine kayar düşerse, ya bir kaza olursa ben kendimi nasıl kurtaracağım? Hatta Fatih Bey de diyor ki başkan yardımcısı, ya diyor beraber arkadaşımla gittik.
Ben diyor yıkılırsa diyor, o zaman yolu da siz yaparsınız diyor. Duvar yıkılırsa diyor. Öyle bir saçma şeyler yapılıyor ki yani. Bize öyle diyeceğine başka türlü dese, desek arkadaşım belediye olarak her zaman hizmetiniz bulunmak şartıyla arkanız dese biz daha memnun oluruz. Bize başka türlü zor şeyler çıkartmaya başladılar. Anladık ki yapmayacak, oyalıyor. Bugün, yarın, ay, bir ay, iki ay, üç ay. Biz oyaladık, bu ana kadar getirdik. Bak, iki senedir uğraşıyoruz burada.
Sitenin arkasında da hani e, çocuklar falan ge- gezebiliyor.
Tabii ki yaşlı insanlarımız var, hasta insanlarımız var, çocuklar geçiyor.
Burada bir kaza olmuştu beş altı ay önce.
Evet, bir de kaza oldu üstelik.
Evet.
Bayan zaten ölümden kurtardı. Allah muhafaza. Demirde asılı kaldı. Tabii ki, tabii ki. Yaşlı insanlarımız var, çocuklarımız var. Bütün kendimizde olmak şartıyla bazen mesela bahçe tarafına geçiyoruz. Hep korku içinde. Vatandaşımız geliyor böyle, arabasını bilmeden arabayı çekiyor buraya, uyarıyoruz. Diyoruz ki arkadaş orası kayıyor, orası temel gitti. Dinlemiyor adam. İşte çekiyor, misafiri geliyor vesaire, başka bir şey geliyor. Adama bir şey diyemiyoruz. Çekip gidiyor. Ha sonra geliyor adam yolda geliyor böyle dur diyor arabayı. Geliyor bakıyor, arkadaş bura ne diyor ya? Belediyenin haberi yok mu diyor. Defalarca belediyenin haberi var. İki senedir uğraşıyoruz biz. Engel geldi burada bir de engel yaptı. Bu şeridi de kendi belediye çekti hatta. Kalbi kanaat yatır dedi ki bu dedi kayıyor, ben buraya şerit çekeyim, sen araba çekmesin dedi. Bir sene oldu bir şerit çekeli. Ondan sonra bir şey yok. Ne yaparım yani?
Ne bekliyorsunuz?
Bekle biz belediyenin verilen hizmetleri biz de yararlanmak istiyoruz. Bir komşu olarak, halk olarak, apartman sahipleri olarak herkesin burada şey hakkı, hukuku var yani.
Hem tehlike
Evet, tehlike anında oluyor. Bütün gerekli yerlere yapılıyor, boş yerlere. Bizim en önemli bura ana caddeyi yapmıyor.
Kaç kişilik bir site?
seksen daire.
üç yüz elli dört yüz kişi falan.
Evet, dört yüz dört yüz elli kişi hemen hemen civarında var yani.